Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kart açma videosu yapıyoruz. Kartlarım erken geldi. Ben bir iki tane açtım. Carl geldi, Colt geldi. Ondan sonra Frank geldi. Bir de Leon geldi. Bir de bu, bir de Jin. Birkaç tane açtım. Şimdi öbürlerini sizle açıyoruz. Şöyle açıyorum. Açılıyor. Şöyle göstereyim size. Bunun açması da zor. Tamam. Çıkıyor. Hı, tamam. Açalım şunu. Yine aynısı çıktı. Yine aynısı çıktı. Şöyle, şöyle koyalım bunu da. Şimdilik sadece bir kutusunu açıyoruz arkadaşlar. Çünkü 450 kart var sonuçta. Bayağı bir var. Açılıyor. Bunun açması da zor. Neyse arkadaşlar, ben açtığımda videoya başladım. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi buna bakıyoruz. Bundan ne çıktı? Bunlar çıktı. Colt, Barley, bir de Emz çıktı. Şunları da koyalım yine. Bir tane Joker çıkarsa arkadaşlar, yani Joker'deki hediyeyi kazanma şansı oluyor. Şöyle şunu da açayım. Bu arada arkadaşlar videomuz uzun sürebilir. Yani şu an elimde bayağı bir kart var. 50 falan var. 100 de olabilir belki. Videoyu bir zamandan sonra bırakacağım. Çünkü bu aralar kart açma videosu gelecek. Çünkü bayağı bir kart var. 450 kart var. Bir videoda hepsini açmayı düşünmüyorum. Yani böyle daha çok kart açma videosu gelmesi daha iyi olur. Şöyle açayım. Bunu da. Jess çıktı, Nita çıktı, bir de Rico çıktı. Bunları da şöyle koyalım. İnşallah bir Joker gelir. Joker gelmesi benim için çok iyi olur. Şöyle.
Tamam. Öbürüne açalım. Öbürünü de şöyle açıyoruz arkadaşlar. Açılıyor. Açtım. Çıkaralım şöyle. Oo. Bull çıktı. Leon çıktı. Bir de Nita çıktı. Şu anlık Joker çıkmadı. Joker çıkarsa iyi olur. Zaten 450 karttan mutlaka bir Joker çıkar arkadaşlar. Şimdi öbürünü açalım. Açıyorum, şöyle göstereyim size de. Hı, tamam. Arkadaşlar 15-20 veya 20 aboneye geldiğimizde yeni serisini alabilirim belki. Zaten en son videomda söylemiştim. Şöyle açayım. Bunlar çıktı. Penny, Bo ve Jessie. Şöyle koyalım bunları da. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu kartlar sadece bir seferliğine mi kullanabiliyoruz bilmiyorum. Yani Joker kartları. Yani birden fazla kez kullanabiliyorsak başka hesaplarıma da koyacağım. Yani kolar hesabıma. Şöyle açayım bunu da. Açayım. Tamam. Barley çıktı. Bull çıktı. Bir de Bo çıktı. Şöyle. Açıyorum öbürünü de. Bu arada az önce arkadaşlar yüzüm gözüktü ama 100 aboneye geldiğimizde tam net olarak göstereceğim. Yani o kadarcıktan da bir şey olmaz. Şunu açıyorum.
Açıyorum. Açtım. Açılıyor. Hadi be açıl. Tamam, açıyor, açılıyor. Açtım açtım. Tamam, şimdi buna bakalım. Joker çıkacak mı? Yani bunlardan çıkmasa da mutlaka çıkar. Bakın şunlar çıktı. 8 bit, Dynamike ve Barley. Bunları da koyalım. Şöyle. Tamam. Bu arada arkadaşlar bayağı bir var. Yani şu andaki elimdekileri bitireceğim. Şu an yani 100, 110, 120 falan yanımda var. Bunları açarız. Öbür videoyu da kart açma videosu yapacağım. Şöyle. Elime yapıştı şey. Arkadaşlar ilk baştakilerin aynısı çıktı. Şöyle koyayım. Tamam, öbürüne geçiyoruz. Bayağı bir kart var. Şu elime yapıştı, tamam. Açıyorum şöyle arkadaşlar. Açıl. Açılmadı. Tamam, açılıyor şöyle. Açayım şöyle. Tamam. Açıyorum. Hadi bir açayım. Açamadım ya. Hı. Tamam, açtım. Şöyle açıyorum. Oo. Bu sefer El Primo çıktı. Bull çıktı. Bir de Crow çıktı. Crow iyi. Yani şu anlık iki tane Leon çıktı. Bir tane de Crow çıktı. Hem de Anka Crow.
Şu anlık daha Joker çıkmadı. Ve Joker çıkınca üzerinde geçerlidir yazıyor diye biliyorum. Şöyle açayım. Evet, bunlar çıktı şimdi. Bazen aynıları çıkıyor. Şöyle. Yakında 20 abone olduğumuzda dediğim gibi yeni seriyi alacağım. Yani alabilirsem alırım. Bayağı bir kart var elimde. Üçüncü seri aldım arkadaşlar. Yakında bayağı 10 seri, 10. serisi falan vardı. Ben en yeni serisini almayı düşünüyorum yani. Şu parmağıma yapışıyor. Açıyorum. Şöyle. Ay, yine aynısı çıktı. Aynısı çıkabiliyor. Yani şu anki elimdekileri bitirir miyim bilmem. Şöyle koyayım bunu da. Bakın şöyle bir bayağı bir kart açtık. Ha, iki tane almış. Ben bunu da açıyorum. Şöyle. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. İyi, şimdi yeni bir tane açtım. Galiba yine aynısı çıktı. Evet, yine aynısı çıktı. İşte Joker çıkmıyor ya. Şöyle açayım bunu. Açılıyor. Heh, tamam. Oo, mesela Spike çıktı. Ondan sonra Dynamike çıktı. Sonra da Barley çıktı. Şu an 3 Leon çıktı. Bir tane Crow çıktı. Bir tane de Spike çıktı. Yani toplam 5 efsanevi çıktı. Yalnız bayağı bir birikti.
Şöyle açayım şunu da. Açıyorum. Yalnız bayağı bir çöp birikti. Şöyle açayım hepsini ve yine aynısı çıktı. Bu arada Leon'dan başka aynısı çıkan yok ki. Şöyle bir tane daha alalım. Bakayım. Evet arkadaşlar. Şu anlık bunlar çıktı. Alayım. Ya, kart yırtıldı. Kart yırtıldı. Neyse. Şöyle alayım. Tamam, açıyorum bunu da. Şöyle açılsın. Tamam. Evet, yine aynısı çıktı arkadaşlar. Spike'lı olan. Şunu şöyle koyayım. Evet arkadaşlar. Şimdi öbürüne geçiyorum. Şöyle açıyorum bunu da. Aç. Açtım. Şöyle çıkarıyorum kartı. Tamam. Şöyle açayım arkadaşlar. Yine bunlar çıktı. Şimdi yine Joker çıkmadı. Joker zor çıkan bir şey ama 450 karttan en az 2 tane çıkar arkadaşlar. 2 tane çıkmazsa da mutlaka bir tane çıkar. Bundan eminim. Şöyle yine açayım. Aç. Açılıyor. Tamam, açtım. Şöyle. Bayağı bir çöp yığını oldu. Bakayım. Oo, bunun başta çıkmıştı arkadaşlar. Yine çıktı. Bakayım Joker çıktı mı? Yok, Joker değil.
Bu arada arkadaşlar bu üçüncü seri. Üçüncü seride yani Joker nasıl anlaşılıyor bilmiyorum ama herhalde üzerinde geçerli yazıyordur. Çünkü arkadaşım da böyle. Az kaldı arkadaşlar bitirmemize. Şöyle açıyorum bunu da. Aç. Tam çıkıyor. Şöyle alayım, tamam. Şöyle. Oha. Bu arada iki tane Rico çıktı. İki tane Ricochet çıktı. Bir tane de Rosa çıktı. Şöyle koyayım bunu da. Koydum. Şimdi öbürünü açıyorum. Çok az kart kaldı. Açılıyor. Açıl. Tamam. Açtım. Şimdi buna bakalım. Bundan ne çıkmış? Oo. Arkadaşlar bu sefer bu beyaz Crow'du galiba. Evet. Beyaz Crow çıktı. Sonra El Primo çıktı. Bir de Kral Rico çıktı. Şu ortadaki El Primo kostümünün adını hatırlamıyorum. Ama Crow çıkması iyi oldu. Tamam. Şöyle koyayım. Bunu da açıyorum arkadaşlar. Açıl. Tamam. Açtım. Tamam, şöyle açıyorum. İn. Bundan bir tane daha vardı. Tamam, yine aynıları çıktı. Az kart kaldı arkadaşlar. Şöyle bunları da koyayım. Ne kadar? Evet, 24 kart kalmış. Biz bayağı bir açtık arkadaşlar. 24 kart kaldı dediğim gibi. Yani bunlar 3 tane. Bunları saydık mı tamamen 24 oluyor. Bakalım ne çıktı. Yine 2 tane Ricochet, bir tane de Rosa çıktı. Şöyle şunları da koyayım. Şu ana kadar hiç Joker çıkmadı yani. Öbürlerinden yani çıkar diye düşünüyorum. Az kaldı. 21 tane kaldı şu anda.
Bu arada hepsini açmayacağım. Şöyle hızlıca açayım. Bitirelim. O. Bu sefer arkadaşlar Tara çıktı. Bakayım. Tam Joker değilmiş. Piper var. Bir de Jess var. Benim bunlardan neyse. Tamam. Öbürünü de açıyorum. Bu arada video bayağı bir 20 dakika falan oluyor. Açayım şöyle. Tamam. Bu sefer arkadaşlar Gece Cadısı Mortis çıktı. Sonra Bull çıktı. Sonra da bunda da Robo Mike'ti galiba. Evet. Sonra da Robo Mike çıktı. Şöyle koyayım bunu da. Evet, şu ana kadar hiç Joker çıkmadı arkadaşlar. Belki ileride çıkar. Of, bayağı bir kart açtık ya. Kartlar bitmek üzere bu arada. Şu an 9 tane kaldı. Oh, bak. Bu sefer yine Leon çıktı. Normal Leon. Sonra da Nita çıktı. Sonra da Bull çıktı arkadaşlar. Nita'nın tersten okunuşu atınmış. Atın atın. Değişik. <laughs> Şöyle koyalım. Şu anlık Joker çıkmadı yine hala. Son açacağımız iki kart kaldı. Bunu saymazsak. Arkadaşlar şimdi Colt çıktı. Barley çıktı. Bir de Emz çıktı. Evet, kartlar tükeniyor. Şöyle koyayım. Evet, bitiyor.
Şöyle. Bu açılmadı, bir dakika, ben açayım, videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar, açtım. Şöyle açayım. Bu sefer Nita çıktı, Barley çıktı. Bir büyücü Barley çıktı, bir de normal Barley çıktı. Şöyle bunları da koyayım. Tamam. Koyayım şöyle. Tamam. Arkadaşlar geldik sonuncuya. Şu an sonuncudayız arkadaşlar. Evet, açılıyor. Sonuncuyu alayım şöyle. Çıkarayım şunu. Tamam. İlk siz bak. Ricochet'i gördüm ama herhalde yine Ricochet çıktı. Bakayım. O bu sefer bu Rico'nun eski hali ya. Altın Rico, bir de normal Rico var. Bir de Rosa var. Tamam arkadaşlar. Bu son karttı. Bunlar sondu. Şimdi şu anlık bitirdim. Hala kart kaldı ama şimdilik şu kadar açtık yani bayağı bir açtık. Video 23 dakika oldu şu anda. Ben fazla video uzatmak istemiyorum. Şöyle videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.